Herkese merhabalar. Giresun gündeminden, Giresunspor gündeminden tekrar kaldığımız yerden konuşmaya devam edeceğiz. Giresunspor'umuz biliyorsunuz Bolu'da kampta. Bu kamp sürecini bugün Mustafa Hoca ile telefona görüştük. Mustafa Hoca'dan aldığımız notları konuşacağız. Ve uzun süredir de aslında bir 8 gündür de yayın yapmıyorduk. Bunun sebebi de Giresunspor'da pek fazla bir gelişme olmuyordu. Bir iki gelişme var. Bu iki gelişmeyi biraz daha derleyelim, toplayalım istedik ve toplu bir şekilde yayın yapmak istedik. Şu anda da biraz hava çiseliyor. Giresun Kalesi'ndeyiz. Ve bu manzarayla gurbetten gelenler de var. Onları da görüyoruz. Onlarla da görüşme imkanlarımız oldu. Memleket özlemlerini gideriyorlar ve memlekete olan tutkularını yaşıyorlar diyelim. Giresun Kalesi'ndeyiz. Giresun Belediyesi'nin yapmış olduğu sosyal tesisler var arkadaşlar. Gerçekten muazzam bir yer. Kalede bilmeyenler vardır. Çok güzel bir yer. Oraya gelmenizi de şiddetle tavsiye ediyorum. İnsanların gelip biraz nefes alabileceği bir durak oldu orası Giresun Kalesi'nde. Oraya da iki tane var hatta. Biri sosyal tesis, bir tanesi de seyir terası olarak. Oraya da gelip biraz nefes alabilirsiniz. Özellikle içecek olarak tavsiye edeceğim içecek de limonata olur. Limonatayı tatmanızı öneriyorum diyorum. Gelelim Giresunspor'daki gelişmelere. Onurcan Piri takımdan ayrıldı. Benim Onurcan'la alakalı düşüncelerim var. Bunları anlatacağım sizlere. Onurcan'la alakalı düşüncem şu. Onurcan biraz yapı olarak biraz egoist bir çocuk. Yani egoist bir kardeşimiz. Olmaması gereken bir karakter bana göre. Tabii ki her insanın karakteri bir değildir ama Onurcan da böyle bir karaktere sahip. Bunu nereden çıkardın Murat kardeşim diye soracak olursanız defalarca Onurcan'la görüşmemde hep Giresunluluk, Giresun kavramını, Giresun milliyetçiliğinden bahsettim ama birileri oralı olmak istemedi. Hatta Başakşehir karşılaşmasından sonra 200 kişiye yakın abilerim, kardeşlerimi topladım ve Giresunspor tesisine giderek Onurcan'a moral vermek istedik. Baklavalar, işte çiğ köfteler vesaire vesaire yaptık. Yani Onurcan bizim yanımıza gelip elimizi dahi sıkmadı. Yani öyle ya abi hoş geldiniz ya da hoş geldiniz bir şeysi yok. Eline bir kahve alıp kahveyle beraber antrenmana geçti. Yanıma gelen abilerim bu ne yapıyor dediklerinde de mantıklı bir açıklama yapamadım açıkçası. Çünkü biz onun için ve Giresunspor için geldik. Ona, Onurcan'a da moral vermek amaçlı geldik demişlerdi. Onurcan'ı anlayamadım. Onurcan'a defalarca telefonla ulaşmama rağmen bakmadı. En son mesaj attım. Mesajdan sonrasında geri döndü.
Olmaması gerekiyor. Bana göre gerçekten çok üzücü bir olay. Yani Giresunlu futbolcuların, özellikle bunu izleyecek Giresunlu kardeşlerime de seslenmek istiyorum. Yani antrenmana birisi geldiyse ya bir merhaba demek çok zor olmaması gerek. Ya da abi hoş geldin demek çok zor olmasa gerek. Bir şey ödün vermezsiniz ya da bir şey kaybetmezsiniz. Ama birilerinin gözünde çok şey kazanırsınız. Onurcan benim gözümde, Onurcan'a karşı birebir de futbol oynadım zamanında. Ama şu anki konumda olması onun biz sonraki dönemlerde düşüş yaşamayacağı anlamına gelmiyor. Hani bu kafayla olursa Onurcan ilerleyen süreçte Söken Spor olarak geri gelir ya da Kayadi bir sporda gelir. Amatörde oynar, beraber karşılıklı da oynarız. Ama böyle bir durum olmasını istemem açıkçası. Ben Giresun'ların her zaman en yukarıda olmasını isterim. Her zaman en üst zirvede almasını isterim. Ve her zaman da başarılı olmasını isterim. Bu benim kendi şahsi düşüncem. Birilerini sevmeyebilirim. Şimdi Nahit Başkan'a ben kızgınım, sinirliyim ve kırgınım. Şimdi Nahit Başkan olumlu bir şey yaptığında ben olumlu bir şey söylemeyecek miyim? Bunu neden anlatacağım? Bir yere bağlayacağım. Şimdi bağlayacağım yer de şurası. Onurcan ayrılırken bir veda mesajı yayınladı. Birçok taraftar gruplarını saydı. Genç çotanakları saymadı. Bunu Ayaz Ağa'ya da yaptı. Atıyorum bunu genç çotanaklar Ayaz Ağa'ya değil de Marmara çotanakları da yapsa benim tepkim aynı olacak. Veya Kumyalı'ya da yapsa benim tepkim aynı olacak. Giresunspor kaptanının bir taraftar grubunu sevmeyebilir. Gerçekten sevmeyebilir. Bir taraftar grubundan hoşlanmayabilir. Ama veda mesajında Giresunsporluktan bahsediyorsak ayrışmamamız gerekiyor. Ya tüm taraftarlarımıza diyebilirdi. Bu eleştiri yapmak zorundayım çünkü burada Giresunsporluktan bahsediyoruz ve Giresunlu olmaktan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani o veda mesajını yayınlamaktaki amaç ne? Dediğim gibi birini sevmeyebilirsiniz. Ben şimdi Nahit Başkan'a kızgınım ve sinirliyim. Şimdi Nahit Başkan olumlu bir şey yaptığı zaman ben sinirli olduğum için onun olumlu yaptığı bir şey söylemeyecek miyim? Bu sefer kendimle çelişmez miyim? Ama biz Giresunlular olarak bir yerde her zaman bir sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Hep bir problem yaşıyoruz. Azıcık para, cebine azıcık para gören insan bu memlekette değişiyor. Niye değişiyor anlamıyorum ama değişiyoruz yani. Cebine azıcık para giren insan veya bir koltuk sahibi olan insan hemen affedersiniz orası burası ayrı oynuyor. Sonra diyoruz ki Trabzon aldı başını, Ordu aldı başını gitti. Biz sadece kendimizi düşünüyoruz arkadaşlar. Kendimizi düşünmeye bırakmadığımız sürece de bizden hiçbir halt olmaz. Olmayacak da. Olmadı da. İnsanların iyi gününde, kötü gününde yanında olmaz isek bizden hiçbir halt olmaz.
Sadece kendimizi kandırırız. Belki cebimizde paramız olur ama sokakta itibarımız olmaz. Sokakta karşılığımız olmaz. Ve sizi tabutlara taşıyacak insanlar da o sokaktaki insanlar. Yani o yüzden bu dünyanın yalan olduğunu söylüyorum her zaman. Buna en yakın şahidi tam 25 gün önce annemizi vefat etti. Annemizi toprağa koyarken de anladık. Şu anda da anladık. Allah nasip ederse de yarın da anlayacağız. O yüzden diyorum ki ben Giresunlulara, Onurcan, şimdi takımın sana böyle bir durumda ihtiyacı var. Evet, geçen sezonki 4 milyonunu bıraktın. Evet, güzel. Süper Lig'den takım da seni istiyor olabilir. Haklısın gitmekte, evet. Ama aklıma direkt bir Hüsamettin örneği geliyor arkadaşlar. Ordu'nun en kötü dönemde olduğu bir futbolcu. Hüsamettin kimine göre yeteneklidir, kimine göre yetenekleri sınırlıdır ama bana göre adamdır. Neden adamdır? Ordu Spor altyapıdaki çocuklarıyla beraber çıktığında Hüsamettin o takım kaptanlığını yaptı. Sonra bize tekrar geri geldi. Sonraki maceralarını zaten biliyorsunuz. Yani iyi bir futbolcuysan bu takımda yer edebilirsin. Takımın alt lige düşse dahi. Yani buradan şunu anlatmak istiyorum. Onurcan, Allah korusun Giresunspor söylerken dilim varmıyor ama alt lige düşse bile sen iyi bir kalecisin, kumaşın var. Mutlaka bir üst ligden bir takıma gidebilirdin. Yani üst ligden mutlaka bir takıma gidebilirdin. Böyle bir dönemde bence gitmemesi gerekiyordu. İçeride ne yaşadı bilmiyorum. Onurcan'la da görüşmedim, konuşmadım. Ama her ne yaşanılırsa yaşansın şu anda Giresunspor tarihinin bana göre en zor dönemleri, en sıkıntılı dönemlerini geçiriyoruz. Ama yöneticilerin hiçbiri de açıkçası hani umurlarında da değil gibi arkadaşlar. Gerçekçi olalım, yani umurlarında değil gibi. Basınla tartışıyor, taraftarla tartışıyor, farklı açıklamalarda bulunuyor. Saçma sapan açıklamalar yapıyorlar. Böyle mi birleşeceğiz ben bilmiyorum açıkçası. Böyle mi bütün olacağız? Böyle mi başarıyı yakalayacağız? Açıkçası hiç sanmıyorum. Gerçekçi olmamız lazım. Bugün yaşadığım bir olayı da anlatayım. Sonra diğer konulara geçelim. Bugün ofisimin kapısına 10'lu yaşlarda bir çocuk geldi. Mahalleden ve beni YouTube'dan takip eden bir yavrumuz diyelim. Abi dedi, Murat abi dedi, takım dedi bu sene ne olacak dedi. İnşallah iyi olacak yavrum dedim. Kapanacak mıyız abi dedi. Yani kötüye mi gidiyoruz tarzında bir şey söyledi. Yutkundum, cevap veremedim çocuğa yani. Çocuğa mantıklı bir açıklama da yapacak durumda da değiliz açıkçası. Yani bizi bu hale düşürenlere de ne denir, ne söylenir? Her yayınımda söyledim ama kimsenin umurunda değil açıkçası. Herkes hayatını yaşıyor. Herkes de hiç umurunda değil. Kimsenin derdi de Giresunspor'da değil zaten. Her zaman söylüyorum. Hani o yüzden burada şu memleketi görüyorsunuz. Arkamızdaki Güzel yerleri görüyorsunuz. Zeytinlik'ti, işte Gedik Kayamız'dı. Her tarafı yeni yoldu, her tarafı görüyorsunuz. Ama böyle bir yere ihanet ediliyor. Böyle bir şehre ihanet ediliyor. Ben çok üzülüyorum ama benim üzülmem de artık bir saatten sonra kendimi yıpratmaya başladığımı anladığım an dedim ki oğlum biraz sakin ol. Biraz dur. Bu şehrin idarecisi sen değilsin. Bu şehrin mülki amiri sen değilsin. Bu şehrin kulübünün başkanı sen değilsin. O yüzden sen biraz sakin ol dedim kendi kendime. Taraftarların birçoğunun umurunda değil. Bakıyorsun birçok odaların umurunda değil. Basının birçoğunun umurunda değil. Birçoğunun başka takımları var. Birçoğu Galatasaray şampiyon olduğunda Galatasaray'ın kutlamalarını yapıyor. Beşiktaş şampiyon olduğunda Beşiktaş'ın kutlamalarını yapıyor. Ama herkese sorsak herkes Giresunspor'un menfaatlerini düşünüyor. Gerçekten Giresunspor'u seviyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Giresunspor'u gerçekten seven insan sayısı bu sene ortaya çıkacak. Alınan kombine bilet sayısı 20. Vefa toplantısına gelen taraftar ve basından gelen kişi sayısı 60 veya 70. Biz hani ben atıyorum dünya geneline varsayalım 5000 kişi olalım ya. Ya yokuz o kadar da gerçekten Giresunspor'u seven, gerçekten Giresunspor'un değerlerine inanan kişi sayısı 5000 kişi yokuz arkadaşlar. Herkesin ikinci bir takımı var. Herkes Süper Lig'den ikinci takımını tutmaya başladı şu anda. Ama biz hala ne diyoruz? Dün de Giresunsporluyuz, bugün de Giresunsporluyuz, yarın da Giresunsporluyuz. Bunu hep söyleyeceğiz ve söylemeye de devam edeceğiz. Yani o yüzden bu şehrin takımı Süper Lig'deki günlerine geri döner mi bilmiyorum. Ve çok uzak bir ihtimal geri dönmesi. Gerçekçi olmamız lazım. Ama takımımıza sahip çıkmaktan başka yapılacak bir şey yok. Tekrar belirtiyorum. Ben Nahit Başkan'a kızgınım, sinirliyim ve kırgınım. Ama Nahit Başkan'ın Giresunspor için olumlu bir şey yaptığında ve takımı iş için mücadele ettiğinde ben her zaman yanında duracağımı söylüyorum. Her zaman alkışlayacağım. Her zaman destekleyeceğim. Ama takıma olumsuz bir şey yapıldığında da bunu eleştireceğim arkadaşlar. Hakan Başkan döneminde yaptığım gibi. İnsanlar her zaman bir şeye şartlanmışlar. O şartlandıkları şeyin dışına çıkamıyorlar. At gözüyle bakıyorlar hayata. Bir yöneticimizin daha önceki yayınında da belirttim. Kardeşim ben Bolu kampından sonra sana yönetim olarak ne kadar bir ödeme yaptığımızı getireceğim ve bunu belgeleriyle getireceğim dedi. Ben o belgeleri bekliyorum. Buradan Erkan abiye sesleniyorum, Erkan Babaç'a. O belgeleri bekliyorum. O belgeler gelirse ben o belgelerdeki yönetimin kendi cebinden harcadığını görürsem, dün söyledim, bugün de söylüyorum, tekrar söylüyorum. Giresunspor yönetiminin son 15 yılda en çok o 50 milyonlardan bahsediyor kendisi ama 50, ben 45 milyona da razıyım, 40 milyona da razıyım. 40 milyon Giresunspor yönetimi kendi cebinden ödeme yaptıysa bana göre son 15 yılın, belki de son 20 yılın, son 30 yılın En büyük mali anlamda işini yapmış yönetimdir. Mali anlamda, sportif anlamda başarısızdır arkadaşlar. Bunun şeyi yok. Sportif anlamda başarısızdır ama mali anlamda eğer o paraları getirmişler ise ben delikanlıca söylüyorum, mertçe açıkça söylüyorum. Kırgınlığım, kızgınlığım olmasına rağmen söylüyorum. Giresunspor tarihinin belki de son 30 yıldaki en büyük mali anlamda başarılarını yapmıştır ve kendilerini alkışlayacağım o belgeyi görene kadar. O yüzden sadece birkaç kişiye de bırakılmaması gereken bir dönemdeyiz. Şu an çok sessizlik var arkadaşlar. Hani önceden bir sessizlik vardı ama bu kadar bir sessizlik yoktu. Herkes kafasını kuma da gömmedi. Artık kumu da geçtik. Yani kimsenin umurunda değil bu takım. Bu şehir kimsenin umurunda değil. Gerçekten memleket için savaşan Aytekin Başkan savaşıyor. İşte Nahit Başkan savaşıyor mu bilmiyorum. Çünkü bilmiyorum. Gerçekten soyutlandık arkadaşlar. Soyutlandığımız için bilmiyorum. Kendisi kendini soyutladı. Giresunspor'u sadece kendisi için gördüğü için soyutlandık ve onun için bir şey yapamıyorum ama Aytekin Başkan bu memleket için çalışıyor. Bir şeyler yapıyor. Plajlar bölgesi diyoruz. Gerçekten gelenler gördüğü zaman hak verecekler. Antalya'ya gelmiş gibi olduk arkadaşlar. Bunu bir senede iki senede oldu. Eksiklikler var mıdır? Tabii ki vardır ama bu eksiklikleri söylememiz gerekiyor. Birilerine farklı ithamlarda bulunarak değil, yüzlerine söylememiz gerekiyor. Bu eksiklikler giderilsin. Bizlerdeki en büyük sıkıntı bu. Eleştiri kültürü yok bizde. Bizde yok etme kültürü var. Sen bunu yaptın, vay şerefsiz, vay şöylesin, vay böylesin. Yani kimseyi dinlemeden hemen bir yargıya varıyoruz. Ben ne diyorum? Ben Bolu kampına kadar bekleyeceğim. Çünkü bana öyle söyledi kendisi. Bolu kampına kadar bekle kardeşim. Bolu kampından sonra ben sana o belgeleri getireceğim dedi. O belgeleri bekliyorum. Ve o belgelerden sonra da zaten yayınlarımda belirteceğim. Şimdi Senghor'la alakalı, Fuslu Senghor'la alakalı çok tuhaf bir olay var. Senghor biliyorsunuz geçen sezon zaten bir kupa maçlarında oynamıştı. Lig maçlarında da çok az bir süre almıştı. Ve ligin belli bir periyodunda sakatlanmış ve ortadan adeta kaybolmuştu. Senghor'un tendonunda bir sakatlık yaşamıştı Senghor. Ve o sakatlıktan sonra hepimizin beklediği isim, işte kurtarıcı olarak bekledik artık Senghor'u. İşte sağ stoper oynar dedik, sağ bek oynar dedik, ön libero oynar derken Senghor Cuma günü Bolu kampına katıldı. Düz koşu yaptı. Düz koşunun ardından atletik hocalarla çalışmaya girdiğinde Senghor sakatlandı. Yani Senghor düz koşu yaparken sakatlandı arkadaşlar. İşin komik tarafı bu. Atletik hocalar da işte istasyon çalışmalarıdır. Bu topla oynamaya bile girmedi. Hani rakip bir sert bir hamle yapar. Atıyorum 5'e 2 oynanırken bile birisi tendonuna basar ve futbolcu gider. Öyle bir darbeye bağlı da bir sakatlık değil.
Tamamen futbolcunun o güçsüzlük, çünkü Senghor anladığım kadarıyla bu kadar dayanıksızsa hiç kendince de bir çalışma yapmamıştır. Hiç güçlendirme, kuvvetlenme çalışması yapmamış. Hiç ayağını atıyorum lastik bağlayıp ayağını hiç anladığım kadarıyla hiç yatakta o lastikle alakalı bir çalışma yapmamış. Hazır olmadan gelmiş ve en ufak bir yükleme çalışmasında, çok anladığım kadarıyla çok ufak bir yükleme çalışmasında sakatlanmış. En az olmayacak ay sayısı 3 ay, belki de 4 ay. Belki de devreyi kapattı da diyebiliriz. Hani böyle bir dönemde böylesine ümit bağladığımız oyuncuların böyle bir hata da değil, bu ihanettir arkadaşlar. Futbolcunun takımına olan ihanetidir bu. Yani böylesine güçsüz gelmek, hiç antrenman yapmadan gelmek ve ilk antrenmanda sakatlanmak yani bizi üzüyor. Zaten kadromuz dar. Hep genç oyunculardan kurulmuşuz. 6 veya 7 kiralık oyuncumuz var gelen. Harmanlanacak genç oyuncular. Yani Onurcan da gitti kalede. Kaleye Erkan var. Erkan'a güveniyorum. Hani Göktan'ın biraz daha zamanı ihtiyacı var ama Erkan'a güveniyorum. Erkan'dan kendisiyle birebir de tanışma fırsatım olmadı ama kendisinin karakterli olduğunu söylüyorlar. Henüz kendisiyle tanışmadım ama yetenek olarak Erkan'ı birkaç antrenmanı izlediğimde inşallah üzerine koyacaktır. İnşallah bir iki kurtarış yaparak kendisini bir forma yakalayacaktır. İşimiz çok zor arkadaşlar. Buradan geçen sene ben hep şunu söyledim. Bu takım ligde kalacak dedim. Olağanüstü hatalar yapılmadığı sürece bu takımın ligde kalacak dedim. Bu takımı başkası düşüremez. Bu takımı biz düşürürüz dedim. Nitekim de biz düşürdük arkadaşlar. 41 puan yani Süper Lig fikstürüne bakıyorum. Giresunspor nerede diye bakıyorum. 2-3 defa sayfayı yeniledim. Takım yok. Nerede bu takım? Alt lige düşmüşüz ya. Hala farkında değiliz arkadaşlar. Bu sezon ilk maçımız Bodrum'la. Bodrum'la oynayacağız ya. Biz geçen sezon işte Kasımpaşalarla oynarken, Adana Demirler'le oynarken, Fenerbahçelerle, Galatasaray'la, Beşiktaş'la, Trabzon'la oynarken, yani küçümsemek amaçlı söylemiyorum ama Bodrum'la oynayacağız. Çorum'a gideceğiz. Yani biz bu şehir olarak bunu hak ediyoruz diyorsanız eyvallah ama bence hak etmiyoruz arkadaşlar. 2 sezon Galatasaray evinde yendik ya. Oradaydım çünkü hani başkası anlatsa belki inanmam ama ben kendim oradaydım. Skor tabelasında sağ taraftaki takım Giresunspor'du ve Giresunspor'un atmış olduğu gol Galatasaray'dan bir fazlaydı. Hani buralardan buralara gelmek ve uyarıyorum. Tekrar belirtiyorum. Süper Lig'deyken defalarca uyardım. Şimdi sözüme gelindi ama iş işten geçti. Bugün de uyarayım ki en azından ben vicdanen rahat olayım. Arkadaşlar tehlike çanları çalmıyor. Tehlike çanları böyle hani yıkılırcasına çalıyor. Tehlikenin bir farkına varalım ya.
Bir varalım. Şu alkol ortamından bir kurtulalım. Özellikle bazı yönetici kardeşlerime sesleniyorum. Lütfen şu alkol ortamını yapın, sizin özel hayatınız ama topluma mal olacak yerlerde bunları yapmayın. İnsanlar size karşı güveni yitiriyor. Bunları yapmayın. Hani atıyorum Şivas içip taraftarlara destek söyleyemezsin ya. Söylediğin zaman geçerliliği olmuyor arkadaşlar. Hani olmuyor. İnsanlar artık kimin ne içip kimin ne içmediğini de bir söylemden anlayabiliyor. Hani o yüzden buradan ben uyarımı yapayım nacizane. Bir Giresunspor taraftarı, Giresunspor basını olarak ben bu uyarımı yapayım. Takdir sizin. İstediğinizi yapın. İstediğinizi yapın. Ama ben bu uyarımı yapmak zorundayım. Mustafa Hoca ile bir telefonda görüştük. Mustafa Hoca elimizdeki kadroyu en iyi şekilde değerlendirip ligde kalmak için mücadele edeceğiz dedi. Hoca da şöyle bir şey de bulundu. Yani şu anda hani hocayı eleştirmenin ya da futbolcuları eleştirmenin çok mantıklı olduğunu, çok doğru olduğunu söylemedi Mustafa Hoca. Hak verdim kendisine. Yani şu anda diyelim ki atıyorum Mustafa Kaplan yetersiz. Örnek veriyorum sadece. Yetersiz. Evet, gelmeden önce benim felsefeme göre, benim futbol anlayışıma göre görüşümü belirttim ama şimdi Mustafa Hoca geldi. Şimdi ne diyeceğiz? Destek olacağız arkadaşlar. Birlik beraberlik içerisinde bulunacaksak burada Serkan Hoca'ya da büyük iş düşüyor. Mustafa Hoca'ya da büyük iş düşüyor. Yöneticilere zaten ayrı bir iş düşüyor. Başkana çok farklı bir iş düşüyor. Ama biz basına da farklı bir iş düşüyor arkadaşlar. Ben hiçbir zaman biliyorsunuz çekinmem. Her zaman bir destek veya bir vefa oluyorsa ben o vefanın olduğunu her zaman elimden geldiğince yaparım. Annemi yoğun bakımda bırakıp ben o vefa toplantısına geldim arkadaşlar. Giresunspor için, Arma için oraya geldim. Ama keyfi için gelmeyenler de vardı. Keyfi için gelmeyenler de vardı arkadaşlar. Adam Galatasaray'a kim gelmiş onu takip ediyor. Giresunspor'un derdi hiç umurunda değil. Fener'e kim gelmiş? Fenerbahçe ile alakalı yazılar başladı Facebook'larda. Beşiktaş'la alakalı yazılar başladı. Trabzon'la alakalı. Bakacağım bu sezon bu memlekette Trabzonspor sempatizanı olacak olan kişiler var mı? Arkadaşlar ben her zaman net bir şekilde söylüyorum. Trabzonspor bizim kardeşimiz bu saatten sonra olamaz. Bakın şunu net bir şekilde söylüyorum. Hakan Başkan'ı sevmeyebilirsiniz ama adamın futbol anlamında, futbol sektöründe ikili ilişkileri iyiydi. Hani allem ediyordu, kallem ediyordu, ne yapıyordu bilmiyorum ama Fenerbahçe ile aramız iyiydi. Adana Demir'le aramız iyiydi. Trabzon'la aramız iyiydi. Buradan birilerini sallamak için söylemiyorum. Hakan Karaahmet'i sevin diye de söylemiyorum. Sevmeyin. Ama bu gerçeği de birilerine anlatması lazım. Bu bir gerçekti. Ha, burada Nahit Başkanı ve yönetiminin çok büyük hatalar yapıldı. Ama bu hataları devam etmemeleri gerekiyor. Bu hatalardan bir vites R yapıp hep birlikte arkaya dönüp oradaki Giresunspor taraftarlarının kucaklaması gerekiyor. Oradaki gerçek Giresunspor basındaki insanların kucaklaması gerekiyor. Cami olunacaksa, cami olacaksak bu şekilde olacağız arkadaşlar. İnsanların zor gününde yanında olmayarak camiye olamıyoruz. Olamayacağız, olamadık da. Benim söyleyenlerim bunlar. Hani farklı düşünen var ise lütfen yorumlarını yazsın. Merak ediyorum açıkçası. Yani Murat kardeşim, Murat abi sen yanlış düşünüyorsun. Bence şöyle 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 olmalı ya da şu konularda farklı düşünmen gerekiyor değil, hak vereyim. Ama Giresunluluktan bahsediyorsak, birlik beraberlik içerisinde olacaksak satılan kombine sayısının 20 olmaması gerekiyor arkadaşlar. Ha, kombine pahalı mı? Bana göre pahalı. İndirim yapıldı. İndirim yapılmış bir şekilde almamız gerekiyor. Şu konuda haklı mısınız? Murat kardeşim işte ikinci bir forvetimiz yok. Biz sadece Mertan'ı mı izleyeceğiz? Ya da sadece Talha'yı mı izleyeceğiz? Bu konuda haklısınız arkadaşlar. Bak bu konuda %1 milyar haklısınız. Ama şu anki konjonktür bu. Şu anki durumumuz bu. Evet, Mertan'ı izlemek için o parayı vermemiz gerekiyor. Ya da Talha'yı izlemek için o parayı vermemiz gerekiyor. Alkışlayacağız o çocukları. Çok büyük hatalar yapacaklar. Kimi kendi kalesine gol atacak, kimi geri pas atarken farklı bir geri pas atacak, kimi hücum noktasında gole gidemeyeceğiz. Bunları hep yaşayacağız. Ama bu çocukları çatlak sesler özellikle tribüne çıkıp ya vay efendim sen şöylesin sen böylesin dediği zaman bize geçmiş olsun. O çocuklar normal futbolcu, evet profesyonel futbolcular ama birçoğu ilk defa oynayacak. Birçoğu ilk defa Çotanak Spor Kompleksinde o sahaya çıkacaklar. Yani o çocukları her ne yaparlarsa yapsınlar desteklememiz gerekiyor. Ben o çocukların hani futbolcular sahada bazen %70'ini verir, kaçınır ya darbe yemekten, bazen %60'ını verir, bazen rolanteye düşer, al ver yapar, kaçak dövüşür. Ama o futbolcuların hiçbir tanesi, o kardeşlerimin hiçbir tanesinin bırak %40, %50'yi, %100'ünden aşağısını vereceklerini düşünmüyorum. %100'ünü verecekler. O çocuklar o formayı, hani evet bazı vefasız Giresunlar çıkmış olabilirler ama onların içinde vefalı futbolcular da çıkacaklarını ben inanıyorum. Her Giresun'u bir tutmuyorum. Orada gerçekten forma için, gerçekten bu memleket için, gerçekten senin için, benim için mücadele edecek kardeşlerimiz var. Ha, yetenekleri sınırlıdır, gelişmeye açıktır. Genç futbolcu bunlar, gelişmeye açık. Mustafa Hoca gibi tecrübeli bir hoca var. Daha önce birçok futbolcuyu çıkarmış, Türk futboluna kazandırmış bir isim. İnşallah da başarılı olur. Ha, sihirli değnek de yok adamın elinde, atıyorum. Orta sahadan bir futbolcudan atıyorum bir Xavi olmasını, bir Iniesta olmasını beklemememiz gerekiyor. Beklersek hata yaparız. Örnek ironiye takılmayın, isimlere takılmayın. Anlatmak istediğime odaklanın. O çocukların sınırları yetenekli.
Bu çocuğu atıyorum bir pas atsa bile bravo çocuk, bravo, helal olsun sana kardeşim demek, yani o çocuğu bir havaya sokacak. Gerçekten sokacak. Çünkü o sahadan geldiğim için biliyorum. Hani bir pas attığı zaman bir tribünün o demesi o çocuğun kendini özgüveni kazanmasını sağlayacak. Biz o çocuklara özgüven aşılayalım. İlk yaptığı hatada ya 5. yapmış olduğu hatada yuhalamayalım. Destekleyelim, destekleyelim, destekleyelim. Mustafa Hoca'ya hocam Meyya ile Murat Cem'in durumu nedir diye sorduğumda Meyya ve Murat Cem'in durumunun Cuma gününe kadar netleşeceğini söyledi. Meyya ve Murat Cem de yani güç katacak futbolcular. Gerçekten güç katacak. Özellikle Meyya'nın ve Murat Cem'in 6 pozisyonda oynatabilirsin, 8 pozisyonda oynatabilirsin. Savicevic'i kanata çekebilirsin. Çünkü kanata bakıyorsunuz arkadaşlar, sol açığımız yok. Ya sol açığımız olmayan bir takımdan bahsediyoruz. Sağ açığımız yok. Yok hani büyük bir ihtimalle Çekler sahaya açığa evrilecek veya sol açığa evrilecek. Orta sahadaki futbolcuları kanatları evrilterek bir takım çıkaracağız. Yani o yüzden tehlikenin bir farkına varalım. Lig başlamadı. Ligin başlamasına 12, 13, 14 neyse 2 haftalık bir zaman dilimi var. O zaman diliminden sonra ya kenetleneceğiz, bir savaşın içerisine gireceğiz. Evet, o savaşın sonunda düşeceğiz ya da ligde kalacağız. Ama bir savaşacağız hep beraber. Ya da diyeceğiz ki kim ne yaparsa yapsın bana ne diyeceğiz. Bu takımın düşüşünü hep beraber izleyeceğiz. Tercih sizin arkadaşlar. Ben her zaman ilk söylediğimin yanındayım. Kişileri sevmeyebilirim. Ama ben armam için, takımım için her zaman elimden gelen mücadeleyi dün yaptım. Dün sahada futbolcu olarak da elimden geldiğince yaptım. 10 gün o takımla antrenmana çıktım. O takımın formasını, idman üstünü giymiş birisi olarak bunları söylüyorum. Hayallerimiz yarım kaldı. Şu an bu hayalleri Erol Canlar gerçekleştiriyor, Erkanlar gerçekleştiriyor, Göktanlar gerçekleştiriyor. Bu çocuklara destek olmamız gerekiyor. Ben onun bilincinde olduğum için bir abileri olarak destekçi olacağım. Ama onlar futbolcu oldukları için zirvelere çıkarsa ego olarak, karakter olarak o zirveye çıkış nasıl bir anda oluyorsa o zirveden düşüş de bir anda olacak ve olduklarında da çok geç olacak. Hani o yüzden karakterleri ve futbolcu olarak çalışma azimleri aynı olursa başarı mutlaka gelecek. Ben Erol'un ilk çıktığı dönemde de söyledim. Erol kardeşim de Adana maçında ilk golü attığında ben hüngür hüngür ağlamış birisiyim. Çünkü Erol'la bundan 3-4 sene önce yanlış hatırlamıyorsam ofiste ilk yapmış olduğum röportajda abi o forma benim hayalim demişti. Belki bugün Erol bu takımın kaptanı olacak. Hayallerin ötesinde bir şey yaşayacak. Evet, çok iyi bir durum değil ama Erol için çok güzel bir hikaye olacak. İnşallah Erol benim için inşallah kaptanlık da ona verilir. İnşallah iyi bir kaptan olacak. İnşallah iyi bir Giresunsporlu zaten. İnşallah da karakteri de hiçbir zaman değişmez ve karakteriyle beraber futbolu da gelişir diyorum. Aktaracaklarımız bunlar. Giresunspor takımına destek olmaktan başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Birlik olmamız gerekiyor. Hep birlikte mücadele etmemiz gerekiyor. Ama mücadele etmek insanları da, etmek isteyen insanları da soğutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Her zaman söylüyorum. Tuttuğumuz takım memleketimizin takımı olsun. Memleketinin takımını tutan o yiğit insanlara selamlarımı iletiyorum. Memleketi sevin, annenizi sevin, ailenizi sevin ama mutlaka ama mutlaka gerçekten takımınızı sevin diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kanalımıza da sizlerden ricam abone ol butonuna basmak çok zor değil. Abone olursanız beni çok memnun edersiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.